Merhabalar değerli arkadaşlar. Öğrenci gözüyle çözümler dersimizin ikincisini yapıyoruz arkadaşlar. Yine endemik yayınlarından devam ediyoruz. İkinci testimiz. Birinci sorumuz arkadaşlar. E, bu derslerin mantığı neydi arkadaşlar? Ben de ilk defa soruları görüyorum sizinle birlikte. Öğrenci gözüyle düşünmeye çalışıyorum. Hata yapacağım arkadaşlar. Onları fark edeceğiz, bulacağız. Yani burada normal e, biz de sizlerden gibi birisiyiz arkadaşlar yani. Şimdi A var, B var, C var. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Sevgili arkadaşlar, bir sıralama sorusu. Şimdi şöyle bir dikkatli baktığım zaman, evet, şimdi B ile C'de arkadaşlar ortadakiler dikkatimi çekti. otuz dörtler. otuz dörtler aynı. O zaman acaba yirmi sekiz çarpı otuz sekiz mi daha büyüktür arkadaşlar? otuz çarpı otuz altı mı daha büyüktür? Bunlara şöyle yapabiliriz. Bu ikisinin toplamı altmış altı, bu ikisinin toplamı altmış altı yapar. Sevgili arkadaşlar, toplamları sabit sayılardan birbirine yakın olanların çarpımı daha büyüktür. Yani otuz çarpı otuz altı daha büyüktür. Bu durumda arkadaşlar B'nin C'den büyük olduğu, pardon B'nin C'den küçük olduğu kesin. Bakalım. Bu gider, gider, gider. Evet, atma şansımız var en azından. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar C en büyükmüş zaten. O zaman A ile B'yi kıyaslayacağız. Şimdi A ile B'ye bakıyorum. A ile B arasında ortak bir sayı göremiyorum arkadaşlar. Şimdi A sayımız o zaman paramparça ederek bakmaya çalışacağım. beş çarpı yedi, kırkı da beş çarpı sekiz olarak yazayım. B sayımız nedir arkadaşlar? dört çarpı yedi, iki çarpı on yedi, otuz sekiz de iki çarpı on dokuzdur. Sevgili arkadaşlar, şimdi soruyu ilk aklıma geldiği gibi çözüyorum tabii ki. yedileri elerdim arkadaşlar. dört ile iki sekizi de elerdim. Şimdi geriye ne kaldı? Yukarıda evet ortak bir şey göremiyorum arkadaşlar. Kıyaslayamıyorum. O zaman mecbur çarpacağım. beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş yapar. Bir taraftan da acele ediyorum arkadaşlar, sınavdaymış gibi. Burada on yedi çarpı on dokuz. Şimdi bu yirmi olsa yirmi çarpı on yedi üç yüz kırk yapar. Ama on dokuz olsun bir tane on yedi çıkarıyorum. üç yüz yirmi üç. E bir de iki ile çarpmam gerekiyor. Çarpı iki. altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı daha büyük çıktı arkadaşlar. O zaman demek ki A küçüktür B. O da küçüktür C. Yani A şıkkı. Tabi işaretliyoruz bunda. Devam ediyoruz arkadaşlar. A artı üç sayısının çarpmaya göre tersi A eksi üçtür. Sevgili arkadaşlar, bir sayının çarpmaya göre tersi neydi? bir bölüsüydü. O zaman A eksi üçün de çarpmaya göre tersi artı üç olur. Sevgili arkadaşlar, içler dışlar çarpımı yaparsak bu iki kare farkı A kare eksi dokuz eşittir bir. Buradan A kare eşittir ne olur? on olur. Şimdi getirip burada arkadaşlar A kare gördüğüm yere on yazarsam sekiz olur. E bunun toplama göre tersini sorduğu için cevabımız eksi sekiz olur. B diyoruz.
Peki devam edelim. Birden büyük asal olmayan bir tam sayının, mesela dört, rakamlarının toplamı. O zaman iki basamaklı gibi düşüneceğiz. Sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm sayıların rakamları toplamına eşit oluyorsa bu tür sayılara simit sayısı denir arkadaşlar. Bir tanım yapmış. yüzde elli anladım bu tanımı. Örneğe bakıyorum. yirmi iki sayısı için yirmi iki iki çarpı on birdir. Ha, sol tarafın toplamı sağ tarafındakilerin hepsinin toplamına eşitse paramparça ediyor arkadaşlar. O zaman buna simit sayısı diyoruz. Hangisi bir simit sayısıdır diyor. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi. yüz yirminin çarpanları arkadaşlar on iki çarpı on. Yani onu şuraya yazarım. on iki çarpı on ya da hepsinin altına mı yapsaydık? Neyse. ikinin karesi e, ikinin ne yapar arkadaşlar? Küpü. üç var, beş var. Şimdi bu taraf bir artı iki. Arkadaşlar bu taraf bakın. Yani olmadı. Bu mümkün değil. yüz otuz altı arkadaşlar şu iki yüz üç yüzlere bakmak daha kolay. iki yüz nedir? Bunları farklı bir renkle yapalım karışmasın. iki çarpı yüz. Yani ikinin küpü çarpı. Çünkü yüzde ikinin karesi vardı arkadaşlar. beşin karesi. E bu da iki çarpı iki çarpı iki beş çarpı beş. Arkadaşlar sol tarafın toplamı iki, sağ tarafın mümkün değil. O zaman üç yüz de mümkün değil. Boşuna bakmayalım. Bu ikisinden birisi. yüz otuz altıya bakalım şimdi. yüz otuz altı iki çarpı altmış sekiz. O da iki çarpı iki çarpı arkadaşlar otuz dört. O da iki çarpı iki çarpı iki çarpı on yedi. Böyle yazmak daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi sol taraf yüz otuz altı idi. bir, üç, altı kaç yapar? on. Sağ taraf yedi, sekiz. Bakın iki, iki, iki arkadaşlar geçti zaten. Bu da değil. yüz altmış altıyı garanti etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar yüz altmış altıyı bir yazalım bakalım. yüz altmış altı, altmış altı dörde bölünmez, ikiye bölünecek o zaman. iki çarpı seksen üç asaldır arkadaşlar. E bu taraf bir artı altı artı altı, sağ taraf iki artı sekiz artı üç. altı altı on üç, sekiz on on üç. Evet arkadaşlar yüz altmış altıymış. Yani bunu baştan tahmin edebilir miydik? Keşke en başta hepsini ikiye bölseydim arkadaşlar. seksen üçün asal olduğunu görseydim o zaman buradan gitmek daha kolay olurdu. Ama dediğim gibi aklıma böyle geldiği için böyle çözdüm. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır diyor. A artı B bölü C eşittir on olduğuna göre A artı B artı C nedir diyor. Şimdi arkadaşlar birbirinden farklı pozitif tam sayılar. E şimdi A bir tam sayı, e on da bir tam sayı arkadaşlar, pozitif tam sayı. O zaman B'nin C'ye tam bölünmesi gerekir. Ve burada da arkadaşlar en küçüğünü soruyor. O zaman şöyle düşünelim. A artı B bölü C eşittir on yapacak şekilde arkadaşlar birbirine en yakın sayıları vereceğiz. Şimdi düşünelim. Birbirinden farklı dediği için arkadaşlar A'ya bir vermemeye çalışacağım.
Bakalım. Şimdi A'ya iki versek yan taraf sekiz olur. sekiz bölü bir mesela. A'ya üç versek yedi bölü bir olabilir. A'ya dört versek arkadaşlar altı bölü bir olur. Bu arada bunları toplayalım. Bunların toplamı on bir yapar. Toplam on bir yapar. Toplam on bir yapar. Enteresan bir şekilde on bir çıkıyor. O zaman farklı bir şeyler düşünelim arkadaşlar. beş versek bu beş bölü bir veremem arkadaşlar. Farklı olması lazım da on bölü iki işi büyütür. O zaman bu olmaz. Bir de büyüklerden bir tane deneyelim. altı versek dört bölü bir yine aynı yere geliyor arkadaşlar. Pozitif dediği için peki sadece A'ya bir denemedim. Ben başta denemek istemedim ama acaba onda bir şey gelecek mi? bir versek arkadaşlar. Şimdi dokuz bölü bir veremem, rakamları farklı diyor. O zaman on sekize iki vermem gerekir ki büyür. O zaman cevap on bir deyip geçiyorum arkadaşlar. Evet, şıklar ardışık oldu mu insanın bir güveni de gelmiyor. Hepsine bakmak istiyor arkadaşlar. N terim sayısı ve terim sayısı birden başlamak üzere sekizgensel sayılara üç n kare eksi iki n biçimindedir diyor. Sekizgensel sayılar arkadaşlar. Evet, yeni bir şey daha öğrenmiş olduk. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi sekizgensel sayı değildir? Sevgili arkadaşlar, yani şimdi küçük olduğu için değer vermek daha makul. bir yazsak üç çarpı bir eksi iki çarpı birden bir olur. Şimdi iki yazsak arkadaşlar üç çarpı dört on iki, iki kere iki dört sekiz olur. Bir tane bulduk mesela. üç yazsak arkadaşlar üçün karesi dokuz yirmi yedi, iki kere üç altı yirmi bir. Bir tane daha bulduk. dört yazsak dördün karesi on altı kırk sekiz, iki kere dört sekiz kırk olur. beş yazsak arkadaşlar beşin karesi yirmi beş yetmiş beş, iki kere beş on altmış beş, bir tane daha bulduk. altı yazalım arkadaşlar. altı yazsak altının karesi otuz altı yüz sekiz, iki kere altı on iki doksan altı arkadaşlar. Bakın doksanı geçtik. O zaman bir daha buraya geri dönmeyeceğim arkadaşlar. Cevap D diyebilirim. yedi de yazalım. kırk dokuz çarpı üç arkadaşlar. yüz kırk bir. iki kere yedi on dört arkadaşlar. Bir dakika, kırk dokuz çarpı üç. Yanlış yaptım. yüz kırk yedi. Evet, bunu da bulduk arkadaşlar. Zaten D olduğunu söylemiştik. Çünkü atladık onu. doksan altıya geçtik. Devam edebiliriz. Ekin ile Bora arasında oynanan bir oy, sayı oyunu diyor. Aşamaları aşağıdaki gibidir arkadaşlar. Ekin bir sayı seçer. Bu sayıya üç ekler. Yaz, yazarak gidelim. Ekin E sayısını seçsin. Sonra buna üç eklesin. Elde ettiği sonucu iki ile çarpar. Çıkan sonuçtan da sekiz çıkarır. Çıkan sonucu dörde böler. Elde ettiği sayı Bora'ya söyler. Ekin'in seçtiği sayı X ve Bora'ya söylediği sayı Y olduğuna göre X arasındaki bağıntı aşağıdakilerin hangisidir diyor.
Sevgili arkadaşlar, yani şöyle bir şey yapalım. Şimdi seçtiği sayı x, biz e dedik ona. Tek yapmamız gereken bunu silip buraya x yazmak. Söylediği sayı da y. E bu kadar arkadaşlar, bunu çözeceğiz. Yani soruda başka bir şey yok. E, her tarafı ikiye bölüyorum. Yukarısı x artı üç eksi dört, aşağısı iki olur arkadaşlar. Eşittir y. Hatta içler dışarı çarpımı yapalım. Bu ikiye olsun. O zaman böyle bir şey arıyorum arkadaşlar. X eksi bir eşittir iki y'li bir şey arayacağız. X eksi bir eşittir iki y. Sevgili arkadaşlar, Denizli'de görünüyormuş gerçi. Evet, kolay bir soruydu bu. Sadece yapılanları yazdım. Yani bakın okudum ve yazdım arkadaşlar. Matematikte her zaman derim. Bir soruyu çözerken yani uzaktan bakılarak matematik çözülmez arkadaşlar. Uzaktan bakılarak geometri çözülmez. Muhakkak kalemi dokundurun. Her çizdiğinizde, her yazdığınızda arkadaşlar yeni bir pencere açılacak. Soruyu daha rahat göreceğiz. Peki. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. A B'den büyükmüş. üç A artı dört beştir seksen olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir yazalım. üç A artı dört B eşittir seksen. Bu tarz soruda ilk aklıma şu gelir. E bu dördün katı, bu dördün katı, o zaman bu da dördün katı olmalı. üç dördün katı olmadığına göre o zaman A'ya dördün katlarını vereceğiz arkadaşlar. Ve dikkat edin, A B'den büyük olacak. Şimdi A B'den büyükse arkadaşlar en büyükten başlarım. Şimdi şöyle düşünelim. sekseni geçecek şekilde kaç verebilirim? yirmi beş versem yetmiş beş yapar. yirmi altı verseydim arkadaşlar yetmiş sekiz yapardı. Ama tabi e, vereceğim değerler arkadaşlar dördün katı olmalı. yirmi altı dördün katı değil ama seksene yaklaşmaya çalıştım. O zaman demek ki yirmi altıdan küçük dördün katlarını vermeye çalışacağım. Mesela yirmi dört verebilirim. Tabi yetmiş iki yapar mesela, B iki olur ama yazarak da o zaman yirmi de verebilirim arkadaşlar. on altı, on iki bu şekilde geleceğim arkadaşlar. sekiz. Şimdi duruyorum burada. Mesela sekiz versem ne olur? üç kere sekiz yirmi dört arkadaşlar. yirmi dört e, seksen olması için buranın elli altı olması lazım. elli altı olması için B'nin arkadaşlar on dört olması lazım. Bakın A B'den küçük oldu. Geliyorum on ikiye. üç kere on iki ne yapar? otuz altı. otuz altıyı buradan çıkarsak arkadaşlar buraya kırk dört kalır. B on bir yapar. Neticede A B'den büyük mü? Büyük. O zaman diğerlerinde de büyük olur. A'nın alacağı değerler toplamı e, bu sayıların toplamıdır arkadaşlar. yirmi dört, yirmi daha kırk dört, on altı da altmış, yetmiş iki cevabımız olur. Evet, bunu da geçebiliriz. A ve B tam sayılardır diyor. A çarpı B eşittir otuz üç A artı yirmi beş olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor arkadaşlar. Şimdi bunu birçok yoldan yapabiliriz. Önce sol tarafa atardım. İlk aklıma bu gelirdi arkadaşlar. Sonra A parantezini alırdım.
E şimdi arkadaşlar A ile B tam sayı ve çarpım yirmi beş olacak. Şimdi bunun ne olabilir? bire yirmi beş olabilir arkadaşlar. yirmi beşe bir olabilir. E şimdi beşe beş olabilir. Bir de arkadaşlar bunların komple eksileri olabilir. Şimdi bunları düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bir de bunların eksileri olabilir. E hiçbir şart yok yani. altı farklı durum der geçerdim arkadaşlar. Hiçbir şart yok çünkü soruda. Evet. Çok da düşünmemize gerek kalmadı. Sayı doğrusu üzerinde sıfırdan ve birbirinden farklı A B C pozitif tam sayılar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Tamam. Arkadaşlar sıfır olmayacaklar. Bunlar da birbirinden farklı olacaklar. En küçük sayı A, en büyük sayı C'dir diyor. O zaman birbirinden farklıysa sıralamayı bu şekilde yazabilirim. A'nın B'ye oranı B'nin C oranına eşittir. O zaman buradan B kare eşittir A C yazabilirim. Yaza yaza gidiyorum. B sayısının A'ya olan uzaklığı. Arkadaşlar bu B eksi A'dır. Mutlak değer koymama gerek yok çünkü B A'dan büyük. B sayısının A'ya olan uzaklığı ile C'ye olan uzaklığın toplamı ondur. Şimdi bunu da koymam lazım arkadaşlar. Çünkü B sayısının e, C uzaklığı C eksi B'dir. B eksi C değildir. İşte bu ikisinin toplamı kaçmış arkadaşlar? onmuş. Şimdi A artı C de yirmi altıymış. Bir de bunu vermiş bize. Şimdi arkadaşlar soru yavaş yavaş çözüldü. Şimdi buradan B'ler gitmez mi? Buradan C eksi A on olur. E bize zaten A artı C de yirmi altı vermiş. O zaman A artı C de yirmi altı. Bu ikisini taraf tarafa toplarsam A'lar gider. iki C otuz altı. C'miz kaç olur arkadaşlar? on sekiz olur. Şimdi C'yi bulduk. C on sekiz ise on sekizden kaç çıkarsa on kalır? sekiz. O zaman A'mız da sekiz olur. Şimdi bu iki değeri getirip burada yerine yazıyorum arkadaşlar. Yazalım. E, B kare eşittir sekiz çarpı on sekiz. E bu da yüz kırk dört yapar arkadaşlar. yüz kırk dört neyin karesiydi? on ikinin karesiydi. E B'yi de bulduk. B de on iki. O da onu soruyormuş zaten. B'yi soruyormuş. Cevabımız Bursa olur. Peki devam edelim. seksen, altmış, elli, yirmi. Yukarıdaki verilen sayıların her biri aşağıdaki işlemlerde doğru sonuca ulaşmak için A, B, C, D harfleriyle eşleştirilecektir diyor. Tamam. Şimdi A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar şunları kullanarak burada yerine yazacağız ve onu bulacağız. Şimdi öncelikle ben bunu açmak istiyorum ama yani şöyle yapsak. A eksi B eksi C artı D eşittir on. Daha sonra da arkadaşlar bunu A artı D eşittir B artı C artı on diye yazsam. Hani sanki bu taraf bu tarafa eşit olacakmış gibi düşünüyorum. E şimdi elimde hangileri var arkadaşlar? seksen, altmış, elli, yirmi var. Bunların arkadaşlar toplamları normalde bakın bunların toplamları kaç yapar? İlk aklıma bu gelirdi. seksen, yüz kırk, yetmiş daha iki yüz on. Şimdi arkadaşlar şu dördünün toplamı iki yüz on. E on da burada var, iki yüz yirmi. E ben iki yüz yirmi iki parça kaç şekilde ayırabilirim? yüz on buraya. yüz on buraya arkadaşlar. Böyle yapsam daha kolay olacak. E şimdi yüz onun burada olması için burası elli artı altmış ya da altmış artı elli olmalı. Bu durumda arkadaşlar A ya ellidir ya altmıştır. Evet. Bunu da geçebiliriz. İşleminde hangi sayının rakamlarının yerleri değişirse toplama işleminin sonucu iki yüz otuz yedi bulunur diyor. Hangi sayının rakamlarının yerleri değişirse. Sevgili arkadaşlar bir bakalım acaba kaç bulmuşuz ki? Aradaki fark çünkü benim rakamlarımın yerlerinin değişik olduğu yer olacak. E şimdi şöyle bir toplayalım. altmış dört elli altı yüz yirmi yapar. yüz yetmiş iki, iki yüz on beş, iki yüz elli beş. Normal toplam bu. Ama biz kaç bulmuşuz arkadaşlar? iki yüz otuz yedi bulmuşuz. E aradaki fark kaç olur? on beşten çıksa sekiz, bir on sekiz. Şimdi hangi sayının kendisiyle rakamları yer değiştiğinde fark on sekiz olur. Bakalım altmış dört kırk altı çıkaralım arkadaşlar. Kaç yapıyor? sekiz, on sekiz. Bitti arkadaşlar. Cevap altmış dört. Çünkü rakamların yerlerini değiştirirsek sayı on sekiz küçülüyor. Hiç uğraştırmadı bizi. A bir gerçel sayı olmak üzere parantez içerisindeki A iki A artı bir olarak tanımlanıyor. Tamam. O zaman arkadaşlar tek yapmam gereken yerine yazmak. Bir sayı sorusu çünkü. O zaman x artı iki, iki çarpı x artı iki artı bir eksi yedi eksi x'i de arkadaşlar. Ee, onu şöyle parantezde yazsam daha güzel olacak. iki çarpı yedi eksi x artı bir. Evet. Bu işlemin sonucu ikiymiş. Hadi çözelim soruyu. Burası iki x artı dört bir daha beş yapar. Burası arkadaşlar bakın iki kere yedi on dört. Bir de burada on beş eksi iki x yapar. Eşittir iki. E bunu parantez dışarısına çıkarırsam iki x artı beş eksi on beş artı iki x eşittir iki. Buradan dört x eksi onu karşıya atsam artı on diye geçer. X buradan kaç olur arkadaşlar? üç olur. Ama x'i sormuyor bakın. Bunu soruyor. Bunun sonucu neydi buradaki işleme göre? iki x artı bir bunu soruyor. E, üç yazalım burada yerine arkadaşlar. iki kere üç altı, bir daha yedi. Sorularda arkadaşlar ben her zaman derim en sonu ve en başı iyi okuyun. En baş şurası. Reel mi, tam sayı mı, doğal sayı mı? En son da bu adam bakın neyi istiyor? X'i bulduk. Yorulduk biraz, mutlu olduk. Hemen atlamayalım arkadaşlar. Soruda bizden istenen şeyi bulmaya çalışalım. Peki, bunu da geçtik değerli arkadaşlar. Evet, son soruymuş. Peki arkadaşlar, o zaman burada bırakıyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyeceğiz arkadaşlar.